Zahit bizi tan eyleme, hay hay hak ismin.
3310'dan tüm birimlere. Ben Ali Gaffar Okkan, Diyarbakır halkına eziyet edeni yakarım diyen ve din, dil, ırk, fikir ayrımı yapmadan görev aldığı bölgedeki tüm insanları kanatları altına alan bir adamdı Gaffar Okkan.
Sakın efsane söyleme, hay hay Hazrete varır yolumuz. Hey canım, hey canım, Hazrete varır yolumuz. Eyvallah, hey hey, hey dost.
Diyarbakırlıların Gaffar babası ülkeyi bölmek isteyen hainlere fazla gelmişti.
Hepinizin gözlerinden öpüyorum ve sizleri çok seviyorum. Teşkilatımı çok seviyorum. Bayrağımı çok seviyorum. Her memurum için, çoluk çocuğu için şehit olmaya...
Vatan aşkıyla yanıp tutuşmasıyla, Cumhuriyet değerlerini canı pahasına savunmasıyla ve o döneme göre yenilikçi uygulamalarıyla Diyarbakır halkının gönlüne taht kurmuştu. Makam peşinde değilim. Yapacak bir şey bulamazsam babamın fırınında ekmek satarım demişti. Fırıncı Fikri'nin oğlu olarak çıplak geldim, çıplak gideceğim. Bize kâr kalacak arkamızdan edilecek dualardır diyerek nerede bir mazlum varsa yanında durmuş, nerede bir ihtiyaç sahibi varsa ihtiyacını gidermek için seferber olmuştu. 24 Ocak 2001 tarihinde uğradıkları hain terör saldırısı sonucu Diyarbakır Emniyet Müdürü Ali Gaffar Okkan ve silah arkadaşları Mehmet KAMALI, Selahattin BAYSOY, Atilla DURMUŞ, Sabri KÜN ve Mehmet SEPETÇİ'yi saygı ve rahmetle anıyoruz.
Türk gençliği olarak geride bıraktıkları miras olan güzel ahlak ve görev bilincini ilelebet yaşatmaya devam edeceğiz.